Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'den yine hiç görmediğiniz göz kamaştırıcı görüntüler gelmiş oldu. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine gözlerimiz kamaştı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin birbirine aşık görüntüleri gözlerimizden kaçmadı. Esrarengiz görüntülerle yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, sizler için daha da güzel görüntüler getireceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalın. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin mükemmel görüntüleri, göz kamaştırıcı kareleri yine her zamankinden daha da güzel şekilde ekranlarımıza gelmiş olacak. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hanker çiftini sakın kaçırmayın.